Merhaba sevgili dostlarım ve sayın izleyenler. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sıkmadan arkadaşlar, çok fazla bunaltmadan, çok da video uzun tutmadan Bitcoin ile ilgili öğrenmeniz gereken, kripto paralarla ilgili öğrenmeniz gereken çok önemli bilgiler vereceğim. Ve aynı zamanda da altcoin'leri, Bitcoin'i analiz edeceğiz. Bitcoin dominans nedir onu öğreneceğiz bugün bilmeyen arkadaşlarımız için. Öncelikle küresel piyasanın arkadaşlar F E D kararını sizlerle bir bakmak istiyorum. F E D faizleri sabit bıraktı. Sabit bırakmasının anlamı şu sevgili dostlarım. Ne piyasadaki parayı çekti ne piyasaya yeni para sürdü. Yani piyasadaki para büyüklüğümüz ne kadarsa o kadar büyüklükteki para durmaya devam ediyor. Eğer bu faizler düşürülseydi piyasaya yeni para akışları sürecekti. Para daha çok bollandığı için daha fazla değer kaybedecekti ve yatırım enstrümanları, borsalar, kripto paralar değer kazanacaktı. Ama sabit bırakması da önemli. Eğer yükselseydi sevgili dostlarım, eğer yükselseydi bu sefer de piyasadaki parayı toplayacaktı. Piyasadaki paranın toplanması, para arzının kısılması, paranın nispi olarak, kısmi olarak değer artması ve bu sefer de yatırım enstrümanlarının değer kaybetmesi ya da sizin e, bildiğiniz tabirle düzeltmeye gitmesi meydana gelecekti. Ama şu an sabit bırakması ile ilgili arkadaşlar ne dediğimiz gibi piyasaya para sokuldu, ne piyasadan para çekildi, para büyüklüğü aynı bırakıldı. Bu önemli bir haber. Şimdi arkadaşlar CoinMarketCap'te biz e, Bitcoin dominansının öncelikle ne olduğunu söyleyeyim. Dominans demek hakimiyet demek arkadaşlar. Piyasadaki büyüklüğün ne kadarının Bitcoin'de ne kadarının alt, ne kadarının altcoin'de olduğunu gösteriyor sizlere. Baktığımız zaman şuna bakın, piyasa hakimiyetinde yüzde kırk sekiz nokta iki Bitcoin'de, yüzde on beş Ethereum'da olduğunu gösteriyor CoinMarketCap'ten. Buraya tıkladığınız zaman sevgili dostlarım şunu görebiliyorsunuz. Bakın toplam piyasa değerini görebiliyorsunuz. Burada, burada toplam piyasa demek hem Bitcoin'in hem de altcoin'lerin toplam market büyüklüğü demek. Hepsini. Aşağı baktığınız zaman Bitcoin hariç, yani altcoin'ler arkadaşlar buradaki. Ve burada da şunu görebiliyorsunuz. Hakimiyet, bakın. Hakimiyette şunu şöyle, şöyle göstereyim ben size. Bitcoin hakimiyeti iki bin on yedide yüzde seksen beş iken bakın altcoin'ler arkadaşlar şu seviyelerde ne kadar aşağılarda. Ethereum yüzde üç, Binance Coin'de para yok. Ripple yüzde bir nokta kırk bir, yani altcoin'leri e, heyecanlandıracak, yükseltecek bir para girişleri yok. Ama ne zaman ki Bitcoin hakimiyetini kaybediyor arkadaşlar, bakın şimdi. Şuradaki e, şeyi görebiliyorsunuz alttan rakamları. Ethereum beş doksan iki, yedi on bir, on altı doksan bir, on beş doksan bir derken zirve noktasında da düzeltmeyle beraber otuz yedi kırk sekiz. Yani altcoin'lerde Ethereum öncülüğünde bir hareket oluyor sevgili dostlarım. Anlayacağınız Bitcoin hakimiyetini kaybederse ve ceteris paribus para diğer yatırım araçlarına dönmezse, ceteris paribus şu anlama geliyor arkadaşlar. Diğer değişkenler sabitken, yani bizim yatırım araçlarımızdaki diğer değişkenler paramızın altına kaçması, paramızın borsalara kaçması, onları şimdi göz ardı ediyoruz. Diğer değişkenler sabit olduğunu varsayıyoruz. Ve bizim buradaki hakimiyet üzerindeki Bitcoin ve altcoin hakimiyetine bakacağız arkadaşlar. Paramız diğer yatırım araçlarına kaymadığı müddetçe şu an toplam piyasanın büyüklüğünün Bitcoin'den çıkıp bakın yüzde elli nokta on beş. Tabii bu günlük. Günlük olduğu için biz biraz daha dört saatlik bir saatlik grafiğe de bakacağız.
E, azalmaya başlıyor. Bakın yüzde altmış dokuzlardaymış. Ne zaman? Nisan'ın birinde. Bakın Nisan'ın birinde yüzde yetmişlerde. Bu düşmeye başladığı zaman hep diyorlardı işte altcoin'lerde e, boğa piyasası boğa. İşte arkadaşlar olay bu. Buradaki bizim bakın hakimiyetimiz ne kadar zirvelerdeyse altcoin'ler o kadar e, salıyor kendini, işlevsiz hale geliyor. Ama ne zaman Bitcoin hakimiyetini azıcık kafayı aşağı düşürdüğü zaman, bakın kafayı aşağı düşürdüğü zaman burada hakimiyetini kaybettiği zaman para altcoin'lere akıyor. İşte bundan dolayıdır, dolayı da arkadaşlar e, buraya bakmayı bilenler boğanın geleceğini ya da ayının döndüğünü e, sizlere altcoin'lerde söyleyebiliyor. Bizim de şu an gördüğümüz e, yüzde ellinin de altına düşmesiyle beraber altcoin'lere para girişinin bir miktar daha hızlanması, altcoin'lerde e, bir süre daha yükselişin devam etmesi. Bakın şimdi arkadaşlar bu da sizin TradingView'de B T C nokta D e, üzerinde bakacağınız, bakın buraya B T C nokta D yazdığınız zaman Bitcoin hakimiyeti, bakın burada dominans, hakimiyet. Bakıyoruz kaç yıl sonra, bakın ilk kırılışını sevgili dostlarım iki bin on yedide yapmış. iki bin on yedide. iki bin on yediden sonra ilk defa tekrardan yüzde ellinin altına düşüyor bu. Şu anlama geliyor. Para Bitcoin'den çıkıyor, altcoin'lere geliyor arkadaşlar. Toplam büyüklüğü bakın kırk dokuz nokta otuz dört. Şurada Nisan başındaki yükseliş bakın yetmiş dörtlerden aşağı sarkıyor altmışlara kadar, altmıştan geliyor elliye kadar. İşte ki buradaki altcoin yükselişi bakın Ocak'tan sonra şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Ocak iki bin yirmi bir. Aşağıda görüyorsunuzdur. Ocak iki bin Aralık Ocağı. İşte burası zirve yaptığı pik noktası arkadaşlar. Bakın şuradan döndüğü zaman, bakın şuradan döndüğü zaman tekrardan aşağıya doğru bu sayede altcoin'ler hareketleniyor. Neden? Çünkü Bitcoin hakimiyetini kaybediyor. Bitcoin içindeki parasını kaybediyor. Bitcoin'e satış geliyor. Ve arkadaşlar altcoin'e para girmeye başlıyor. Yani dominansın özelliği ve önemi burada kendi belli ediyor. Ama lakin boğa devam eder mi? Altcoin'lerde yükseliş devam eder mi diye sorarsanız burada önümüzde bir tehlike var arkadaşlar. Bu da sizin TradingView'de bakacağınız ikinci nokta. Total iki yazarak sizin Bitcoin hariç, Bitcoin hariç altcoin'lerin büyüklüğüne bakabiliyorsunuz. Bakın şimdi. bir trilyon dolar, bir nokta sıfır iki trilyon dolar. Altcoin'lerdeki şu an büyüklüğü. Evet, altcoin'ler şuradaki hacim büyüklüğü sevgili kardeşlerim yükselen kanal üzerinde devam ediyor. Bakın. Ben sizlere elli ve iki yüzü daha sonra e, Golden Cross'un ne olduğunu da bir eğitim videosu olarak e, çekeceğim. Kripto paralarla ilgilendiğiniz için, uğraştığınız için bunları bilmeniz gerekiyor. Şu altın kesimi bakın şimdi sevgili dostlarım. Biz buna Golden Cross diyoruz ve altın kesim kesildikten sonra tam şu noktada. Tam şu noktada. Neresiymiş bu nokta? Mayıs iki bin yirmi sevgili dostlarım. Bakın şu Mayıs iki bin yirmiden sonra devamlı şu Mayıs şu kırılımından sonra Şuradaki Golden Cross yukarı kırıldı. Devamlı sonra altcoin'ler arkadaşlar yükselmeye başlıyor. Bakın altcoin'ler. Altcoin'lere para girişi başlamaya geliyor. Bakın yavaş yavaş. Öncelikle daha yavaş, stabil. Mayıs görüyorsunuz sevgili dostlarım. yüz yetmiş iki milyar dolar. Aşağı biraz sonra yüz yirmi beş. Daha sonra iki yüz yirmi üç, iki yüz seksen dokuz, üç yüz yetmiş yedi, yedi yüz on altı milyar dolar vesaire derken bugün bir trilyon dolar. Ve baktığımız zaman bir yılki değişim Mayıs yirmi, daha biz Mayıs'a gelmedik arkadaşlar. Son bir yıldır altcoin'lerde nasıl bir yükselişin olduğunu görebiliyorsunuz. Onları da ben bir daha detaylı anlatacağım eğitim, e, videolarında. Şimdi burayı hızlıca geçiyorum. Bakın sevgili dostlarım, bizim için önemli olan burada, e, altcoin'lerde şuraya iyi bakın, bir direnç seviyemiz var. Bakın altcoin'de bir direnç seviyesi. Yani bir nokta altcoin'ler tarihindeki en yüksek nokta bir trilyon yüz on üç milyar dolarla, piyasanın büyüklüğü bir trilyon yüz on üç milyar dolarla buradan aşağı gelerek bir salmış. Tekrardan buraya doğru yükseliyor. Bakın şimdi tekrardan buraya doğru yükseliyor. Eğer burayı kırarsa, eğer burayı kırarsa üst bant hedefimiz olacak. Bakın üst bant orada arada ne kadar olacak? yüz on dört milyar dolar, yüz seksen dört milyar dolar, ortalama yetmiş milyar dolarlık bir para girişi daha olacak. Üst bantı hedeflerse tabii, e, geçerse çok daha hızlı bir şekilde yükselecek. Ama öncelikle buraya geçmesi arkadaşlar sizin kısa vadeli bir pozisyon açmanız. Daha sonra direncin altına dönerse bakın nereye kadar gelir? Ya buradaki direncin desteğe döndüğü nokta, bakın şurası. Ya direncin desteğe döndüğü noktaya gelecek sevgili kardeşim, buradan dönüp direnc, ya da buraya kıracak, tekrar alt banta kadar gelecek ve yükseliş kanalını böyle devam ettirecek. Tabii ki de bu yükseliş arkadaşlar bakın şuradaki yükseliş kanalını aşağıdan, e, yukarıdan aşağı kırmazsa, şuradan yukarıdan aşağı kırmazsa yükseliş devam edecek sevgili dostlarım. Çünkü baktığım zaman da, e, elli günlük hareketli ortalama ve iki yüz günlük hareketli ortalama hala kafasının aşağı çevrilmediğini, hala gidişatının yukarıda olduğunu, e, görebiliyorum. Çünkü kafaların herhangi bir şekilde aşağı doğru, e, bakma eğilimleri yok şu anlık. O yüzden, e, buradaki kırılım, bakın tekrardan para girişinin eğer dominans kaybediyor gücünü, ne dedik arkadaşlar? Son dört sene sonra ilk defa tekrardan, e, Bitcoin dominans bakın ellinin altına düştü. Şu elli çizgisi, şu çizgi elli çizgisi ortalama elli nokta otuz. Tam küsuratını yapamıyorum ama her neyse. Oranın altına düştük sevgili kardeşim. Şu anlama geliyor. Bitcoin piyasadaki para hakimiyetini kaybediyor. Para altcoin'lere akabilir ve alt-, altcoin'lerde yeni bir canlılık oluşabilir. Lakin, şimdi lakin arkadaşlar bu kırdıktan sonra böyle aşağılara kadar daha güzel gelmesi, kalıcı olması neye bağlı? Buradaki para girişinin dediğim gibi şuradaki direnç noktasının, bakın sevgili kardeşlerim. Ee, direnç noktasının kırılmasıyla ve yukarı kendi daha fazla atabilmesiyle alakalı. Ha, şu an için görünümde sıkıntı yok. Bu günlük bazda. Hemen dört saatlik baza bakalım sevgili dostlarım. Bakalım. dört saatlik e, bazda da hala bir problem yok. Problem göremiyorum. Hala kafalar yukarıda. Yukarı doğru yönlü hareket devam ediyor. Bu aşağı dönmediği sürece kardeşlerim e, yükseliş devam edecek. Lakin dediğimiz gibi e, buradaki bir sıfır elli yedi, dört saatlik grafikte bir sıfır elli yedi, bir sıfır bir e, direncini kırması gerekiyor. Yani size anlatmak istediğim kısacası, oraya çok takılmadan, buradaki eğer direncini kırabilirse sevgili dostlarım üst kanal içinde, hani kanal hizasında ya da kanalı da tabii ki de aşabilir. Yani kanal için hareket edecek diye bir şey yok. Eğer buradaki direnci kırarsa arkadaşlar çok daha hızlı bir şekilde para gelirse bir, bir buçuk e, trilyon dolarlara kadar, bir nokta altı trilyon dolara kadar da görebiliriz tabii ki de. Neden görmeyelim? Hani onun için hani öncelikli hedefimiz sadece altcoin'lerde bir nokta yüz on iki trilyon dolarlık e, hacmi kırabilmesi. Bakın şurada da zaten bir düşen vardı. Bu düşeni kırdı sevgili kardeşlerim. Şöyle hemen ben size göstereyim. Şuradaki düşeni kırmasıyla beraber tekrardan yükseliş eğilimine girdi. Bilmeniz gereken e, en önemli noktalardan bir tanesi de buydu. Coin Market Cap'i gösterdim. Nereden piyasa hakimiyetine bakacağınızı, nereden tekrardan düştüğünü gösterdim. Bununla olmadı aşağıya linklerini de bırakırım sevgili dostlarım. B T C nokta D'nin Bitcoin dominans olduğunu, ellinin altında kalıcı olabilirse, kalıcı olabilirse altcoin'lerde çok daha iyi hareket geleceğini söyledik. Total ikide altcoin'in e, piyasa büyüklüğünün, burası arkadaşlar bu sadece altcoin piyasa büyüklüğü. Yanlış anlamayın, içinde Bitcoin yok bunun. Bu para full bir nokta sıfır otuz dört, bir trilyon otuz dört milyar dolar altcoin'lerdeki para. Hani şeyi düşünmeyin. Bitcoin içinde yok bunun. Bitcoin'le beraber iki trilyon doları aşıyor. Ama şu an şu para Bitcoin'dekinden daha fazla büyük. Bir daha kısa e, bakalım. on beş dakikalık bakalım şu an. E, tamam. Şöyle baktığımız zaman hiçbir grafikte arkadaşlar tekrardan bir kesim olmadığını, yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görebiliyorum. on beş dakikada da aynı, keza dört saatlikte de aynı. Hala bir e, Golden Cross'un yukarıdan aşağı vurma gibi bir e, şey yok. Sıkıntısı yok. Kafalar hala yukarıda. Güzel. Dediğimiz gibi bir nokta yüz on iki trilyon doları da aş-, aşabilirse arkadaşlar altcoin'ler daha hızlı gelecek. Burası sizin e, coin üç yüz altmış nokta com. Bakın burayı göstereyim ben size ne olduğunu. Coin üç yüz altmış neye yaradığını. Burada tek bir gözünüzle arkadaşlar bakın Bitcoin ve altcoin'ler. Burayı görebiliyorsunuz ve şu an altcoin'lerin dominansının düşmesiyle beraber, bakın dominansının düşmesiyle beraber çoğunun yeşil yandığını görebiliyorsunuz. Tabii ki de bu yeşil ne kadar koyu olursa o kadar yükseliş arkadaşlar çok daha seri demektir. Bakın mesela atıyorum köpekte değil Doge arkadaşlar. Çok büyük bir yükseliş yok. Mesela e, Litecoin'de de öyle. Ethereum'da yani, ama mesela B N B bakın Binance Ethereum'e göre yüzde yedi nokta yirmi bir, yüzde dört nokta yirmi iki daha fazla yükseldiği için rengi de koyulaşmış. Hani kırmızı olması düşüş zaten. Buradaki e, yeşil renginin koyu, koyusu da ne kadar koyulaşırsa arkadaşlar o kadar çok yükseldiği anlamına geliyor. Ama piyasanın şöyle gözünüze baktığınız zaman altcoin'lerde Bitcoin'e e, buraya bakmazsanız, Ethereum'dan sağına bakarsanız gözünüz yeşile doyuyor arkadaşlar, değil mi? Hani gözünüze böyle kırmızılar çok çarpmıyor, yani çok rahatsız etmiyor. İşte bunun da nedeni sevgili kardeşlerim altcoin'lere para girmesi, dominansın e, ellinin altına düşmesi. Tabii ki de daha fazla kalıcı olması gerekiyor. Bakın dominansın aşağıda daha fazla kalıcı olması gerekiyor. Şöyle baktığım zaman benim e, herhangi bir şekilde beş günlük hareketli ortamında kafasını çevirmediğini, bu yukarıdan kesim gelmesiyle beraber e, kafaların aşağı indiğini görebiliyoruz. Yani hakimiyetin bir müddet daha kaybedileceğinin işareti bunlar. Hemen şöyle yapalım sevgili dostlarım. Bir paralel kenar çizelim. Benim buradaki çizmemdeki amacım şu. Size e, bir düşen kanalı göstermek. Düşen kanalın kırılım yaparsa eğer, siz de hani kendiniz yaparsanız çizersiniz böyle. Şu kanalın arkadaşlar kırılmadığı sürece kanalın aşağısına gitmesiyle beraber altcoin'lerde e, hareketin devam edeceğini ben size söyleyebilirim. Tabii ki de buranın kırılıp elinin yukarısına çıkmaması gerekiyor arkadaşlar. Ha, elinin yukarısı çıkarsa bütün yüzde yüz mü altcoin'ler düşer? Hayır arkadaşlar. Bazı tabii ki de altcoin'ler çıkar. Ama piyasanın genel olarak altcoin'lerde bir düşüş görürüz. Hani ben genel olarak söylüyorum bunu. Bu aşağı inmesi de bütün altcoin'lerin değil ama genel olarak bir altcoin'lerin arkadaşlar genel olarak yükselmesi anlamına geliyor. Burada baktığınız zaman da coin üç yüz altmış nokta com'da e, görebileceğiniz, sizin böyle bir bakışta görebiliyorsunuz. Bitcoin ne durumda, altcoin'lerde yükseliş var mı vesaire. Bir de arkadaşlar son olarak size göstermek istediğim kripto korku ve açgözlülük endeksi. Bunların hepsinin linkini bırakacağım bilmeyen arkadaşlar için. Bakın burada bir korku yok. Evet, çok fazla açgözlülük yok. Çok açgözlülük yok ama korku da yok. İşte bu önemli bakın. Normal, nötr yani elli iki. Bu buralarda olabilirdi, böyle on, on beş, yirmi, yirmi beş seviyende olabilirdi sevgili kardeşlerim. Dün mesela yüzde elli dokuzda açgözlük varmış. Geçen hafta açgözlü hafta geçmiş. Geçen ayda açgözlü, yani son bir ayda arkadaşlar açgözlü, yani paraların hızlı hızlı geldiği, e, satışların olmadığı, satışların oldu ama yani şöyle söyleyeyim, alışların satışları geçtiği bir ay olmuş. Açgözlük demek bu demek. Ama şu an nötr. Nötr, lakin şu anki verilerimizle beraber arkadaşlar bir korkuya kapılacağını ben pek düşünmüyorum. Fed'den de zaten bir faiz arttırımı gelmedi söylediğim gibi. Dominans iyi seviyede, e, para girişi güzel seviyede, tekrar altcoin'lere geliyor. Maşallah var yani, kafasını aşağı kaldıran bir şey yok. Hal direnç seviyesine kafa tutmuş bir şekilde geliyor. Ha, hakimiyete bakıyorsunuz, Bitcoin kaybediyor, altcoin'lerde tekrardan bir yükseliş gelebilir. Tabii ki de bunun kalıcı olması sevgili kardeşlerim, dominansın ellinin, ellinin altında ne kadar uzun süre kalırsa arkadaşlar o kadar kalıcı olur. Benim size anlatmak istediğim e, bur-, burasıydı arkadaşlar. Bir de sizlere isterseniz şeye bakalım. E, Bitcoin'deki son duruma bakalım. dört saatlik grafiği açacağım. Büyük resmi göstermeyeceğim. Artık e, eski videomda çok fazla büyük resmi göstermiştim. Hemen sizlerle küçük resme bakacağız. Küçük resimde bakın beş günlük hareketli ortama elli günde kafayı aşağı çevirmiş ve kafa tutuyor gördüğünüz gibi bakın. Aşağı çevirmiş ve kafa tutuyor. Güç endeksi de kaybetmeye başlıyor. Yani gücünü kaybetmeye başlıyor. Bunlar güzel. Ama lakin e, iki yüz günlük hareketli ortamda çok e, yukarı, aşağı doğru kafasını çevirme durumu yok. elli günlük kafayı çevirmiş. E, aşağı daha hızlı e, çevirmesiyle beraber arkadaşlar, eğer beş günlük elli günlüğü de yukarıdan aşağı keserse iki yüz de bundan sonra yavaş yavaş kendi kafasını aşağı doğru çevirir. Bakın mesela burada izleyeceğimiz yerler. Burada bir e, kamalar vardı. Bu kamaların ben size bunları göstermiştim. E, hepsinin kırılmasıyla beraber. Bakın şimdi seviyelerini. Şöyle.
Buradan kırılması, tekrar aşağıya gelmesi. Aşağıya geldikten sonra sevgili kardeşim burada e, bir yükseliş trend şeklinde değil, çok hızlı bir yükseliş var arkadaşlar. Buradan trend şeklinde değil ama destek noktaları olarak bakarsak şöyle bir destek noktası çizebiliriz. Daha kısa bakın, bu biraz dört saatlik en alta gelebileceği destek noktası kırk yedi bin dolar seviyeleri. Daha alta bizim e, bakıp gelebileceğimiz ne var diye bakarsak şöyle. Bakın şimdi sevgili dostlarım. Kısa vadede destek seviyemiz kısa vadede şu seviye bakın. elli üç bin dolar seviyesi kısa vadede. Tabii daha kısa vadede bakarsak şuradaki yerler. Hemen şöyle çizelim. elli iki bin dolar seviyesi de ufak bir destek. Şöyle bakarsak kaç bin dolar? elli iki bin sıfır kırk iki. Bu elli iki bin üç yüz, elli iki bin sıfır kırk iki. Bunlar mini destek noktaları ama asıl destek ilk çizdiğim yer. Bakın elli üç bin e, dolar ve üzeri asıl e, destek konumunda. Buraya aşağı kırmasıyla beraber şu desteği aşağı kırabilmesiyle arkadaşlar daha fazla e, aşağı gelmesi muhtemel. Direnç noktasına bakalım. Direnç noktaları da şöyle göstereyim bakın. Bir direncimiz şöyle bir ikinci direncimiz dedim. İşte direnç noktaları da bunlar. Piyasanın şu an gelebileceği. Buranın aşağı düşmesi, e, alt Bitcoin'den para çıkması, altcoin'lere gelmesi çok daha önemli olur. Bugünlük size söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Şu an hala e, yukarıdan aşağı bir kesim var. Bakın bu yukarıdan aşağı kesim demek Bitcoin'in değer kaybedeceği ve e, dominansın da beraber onu desteklemesiyle, bakın şuradaki dominansın da desteklemesiyle altcoin'lere para gireceği anlamına geliyor. Şu sarının, şurayı kapatayım ben buraya. Şu sarının kırmızıyı yukarıdan aşağı vurması. Detaylı video çekeceğim arkadaşlar. Belki şu an çok anlamadınız, etmediniz ama bununla ilgili detaylı video çekeceğim. Bunu aşağı kırması arkadaşlar piyasanın yönünün aşağı doğru devam edeceğinin anlamına gelir. Bakın nerede kırmış? Bakalım şöyle tam kırdığı noktada elli iki bin dolar. Sonra daha çok aşağı sarkmış kırk altı bin dolar. Sonra bir tepki yükselişi beraber beş günün yukarı kırması elli altı bin dolar ama şu an hala arkadaşlar düşüş devam ediyor. Bakın hani mega trend olarak, daha büyük bir trend olarak düşüş aşağı e, devam ettiğini söyleyebiliriz. Size söyleyeceğim bu kadardı arkadaşlar. Ama dediğim gibi risk nedir? Bu direncin kırabilmesi. Eğer bu dirençten geri dönerse arkadaşlar ve de e, dominans da tekrar ellinin üzerine çıkmasıyla beraber altcoin'lerde istediğimiz hareketler gelmez. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Artık e, daha çok az bilgisi olan kripto paralarla ilgili arkadaşlarım bu verilere bakarak kendi pozisyonunu daha fazla iyileştirebilir diye umuyorum, umarım. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanala abone olup bildirimleri basarak ve videoyu paylaşarak daha fazla yatırımcı arkadaşımızın ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Eğitimden e, faydalanabilir onlar da sizler gibi. Tekrardan bana bu dakikaya kadar zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.